Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün puf puf kabaran, tel tel ayrılan açma tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. 2 tane yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için bir kenara alıyorum. Ardından yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık sütü alıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru mayayı alıyorum. Birkaç dakika maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurtanın akını da yoğurma kabına alıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hamurun sağını solunu güzelce toparladıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. İstediğimiz kıvama geldikten sonra tekrar yoğurma kabına alıyorum. Ağzını kapatıp üzerini temiz bir bezle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Üzerindeki kapağı ve bezi aldıktan sonra elimle şöyle bir havasını alıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine tekrar bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum ve tekrar sağını solunu toparlıyorum. Daha sonra hamur kesme aparatıyla bezeler halinde kesiyorum. Avucumun içerisinde yuvarlayarak tekrar bezeler haline getiriyorum. Tamamını bezeler haline getirdikten sonra tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımıyla açıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Bezenin boyutu bu kadar yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyorum.
Her tarafına gelecek bir şekilde sürdükten sonra içerisine ben lor peyniri kullanıyorum. Dilediğiniz peynir çeşidini, dilediğiniz iç harcını da kullanabilirsiniz. Uç kısmını içe doğru katlıyorum. Katladıktan sonra tekrar oklavaya sarıyorum. Sardıktan sonra iki tarafını hafif bir şekilde buruşturup oklavayı içerisinden çıkartıyorum. Diğer uç kısmını öbür uç kısmının içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi. Bu şekilde hazırlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bezelerin tamamını aynı şekilde hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine dizdim. Daha sonra üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. 15-20 dakika boyunca tepsi mayası için bekletmeye bırakıyorum. Tepsi mayası olduktan sonra üzeri için ayırdığım yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra her tarafına gelecek bir şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Açmaların tamamına yumurta sarısını sürdükten sonra ben üzerine haşhaş tohumu serpiştirdim. Dilerseniz susam, çörek otu da serpiştirebilirsiniz.
180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Açmalar fırından çıktı. İlk sıcağı gitmesi için üzerini tekrar temiz bir bezle kapatıyorum. 15-20 dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. Ve daha sonra doku testine geçiyorum. Ben sizler için ne kadar güzel olduklarını da yakından da göstermek istiyorum. Altı üstü nar gibi kızardı. Arası tel tel olan muhteşem bir açma tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. İster kahvaltılarına, ister misafirlerinize, isterseniz 5 çaylarınıza hazırlayabileceğiniz muhteşem bir açma tarifi oldu. Sizlere bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi tel tel ayrılan muhteşem bir açma tarifi oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.